Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz. NASA'nın Jet İtki Laboratuvarı'ndaki kontrol odası tarihi bir an için nefesini tutmuş bekliyor. Milyonlarca kilometre ötede tam yüz yirmi beş milyon dolarlık bir uzay aracı Mars Climate Orbiter on aylık uzun bir yolculuğun ardından hedefine ulaşmak üzere. Görevi basit ama bir o kadar da karmaşık. Kızıl gezegenin atmosferini ve iklimini daha önce hiç olmadığı kadar detaylı bir şekilde incelemek, belki de gelecekteki insanlı görevler için zemin hazırlamak. Son komutlar gönderiliyor, araç yavaşça Mars'ın çekim alanına girip yörüngeye oturacak. Herkes ekrana kilitlenmiş durumda. Gözler yanıp sönen verilerde, kulaklar hoparlörlerden gelecek o ilk görev başarılı sinyalinde. Ve sonra hiçbir şey. Önce anlık bir gecikme olduğu düşünülüyor. Uzay görevlerinde sıkça yaşanan olağan bir durum. Ama saniyeler dakikalara, dakikalar da saatlere dönüşüyor. O sessizlik kontrol odasının üzerine bir karabasan gibi çöküyor. Mars Climate Orbiter'dan bir daha asla sinyal alınamıyor. yüz yirmi beş milyon dolarlık emek, hayal ve bilimsel merak Mars'ın kızıl gökyüzünde adeta bir anlık bir ışık parlamasıyla buharlaşıp gitmişti. Peki ne oldu? Beklenmedik bir meteor çarpması mı? Güneş fırtınası mı aracı yoldan çıkardı? Yoksa karmaşık motor sisteminde kritik bir arıza mı meydana geldi? Hiçbiri değildi. Gerçek çok daha basit, çok daha inanılmaz ve bir o kadar da utanç vericiydi. Bu olayın ardından başlatılan soruşturma komisyonu, teknoloji ve mühendislik tarihinin en pahalı ve en temel hatalarından birini ortaya çıkardı. Sorun ne karmaşık bir yazılım bug'ı ne de öngörülemeyen bir uzay tehlikesiydi. Sorun ilkokulda öğrendiğimiz bir konuydu. Ölçü birimleri. Evet, yanlış duymadınız. Milyonlarca dolarlık bir uzay görevi birim dönüştürme hatası yüzünden yok olmuştu. Şimdi gelin bu inanılmaz hatanın detaylarına inelim. Görevin iki ana ortağı vardı. Aracı tasarlayan ve inşa eden savunma ve havacılık devi Lockheed Martin ve görevi yöneten NASA'nın Jet İtki Laboratuvarı yani J P L. Lockheed Martin'deki mühendisler uzay aracının küçük iticilerinin yarattığı kuvveti hesaplarken Amerika'da ve İngiltere'de yaygın olarak kullanılan imparatorluk yani İngiliz ölçü birimini kullandılar. Yani hesaplarını pound saniye cinsinden yaptılar ve bu verileri NASA'ya gönderdiler. Buraya kadar her şey normal gibi görünüyor, değil mi? Ama değil. Çünkü bilimsel çalışmalarda, özellikle de uluslararası uzay görevlerinde standart olarak kullanılan bir sistem vardır. Metrik sistem. NASA'daki J P L ekibi kendilerine gelen verilerin elbette bu standartta yani Newton saniye cinsinden olduğunu varsaydı. Kimse Arkadaşlar, bu veriler hangi birimde diye sormayı akıl etmedi. Bu küçücük varsayım bir felaketler zincirini başlattı. NASA'daki navigasyon ekibi Lockheed Martin'den gelen pound cinsinden verileri Newton zannederek doğrudan seyrüsefer yazılımına girdi. Aradaki fark ne kadar mı? Bir pound saniye yaklaşık dört nokta kırk beş Newton saniyeye eşittir. Yani NASA aracın itiş gücünü olması gerekenden tam dört nokta kırk beş kat daha düşük hesaplıyordu. Her yörünge düzeltme manevrasında bu küçük hata birikerek devasa bir sapmaya dönüştü. Araç her ateşlemede rotasından milim milim saptı ama kimse bunun farkında değildi. Çünkü bilgisayarlar her şey yolunda diyordu. Kağıt üzerinde her şey mükemmeldi. Aylar boyunca süren bu sapma Mars'a yaklaşıldığında ölümcül bir seviyeye ulaştı. Plana göre Mars Climate Orbiter gezegenin atmosferinin yaklaşık yüz elli kilometre üzerinden geçerek yavaşlayacak ve güvenli bir yörüngeye oturacaktı. Ancak birim çevirme hatası yüzünden aracın gerçek rotası planlanandan tam yüz kilometre daha alçaktaydı. Yani araç güvenli sınırın çok çok altına, gezegenin sadece elli yedi kilometre yakınına kadar indi. Bu yükseklik Mars atmosferinin oldukça yoğun olduğu bir bölgeydi. Atmosfere saatte binlerce kilometre hızla dalan uzay aracı devasa bir sürtünme kuvvetiyle karşılaştı. Tıpkı dünya atmosferine giren bir meteor gibi saniyeler içinde aşırı ısındı, parçalara ayrıldı ve tamamen yanarak yok oldu. Kontrol odasındaki o derin sessizliğin sebebi işte buydu. Milyonlarca dolarlık teknoloji harikası birilerinin inç ile santimetreyi karıştırması kadar basit bir hata yüzünden Mars'ın atmosferinde küle dönmüştü. Olayın ardından NASA yöneticisi "İnsanlar bazen hata yapar" demekle yetindi. Bu olay mühendislik ve proje yönetimi derslerinde "sakın yapmayın" örneği olarak okutulmaya başlandı. Farklı ekipler arasındaki iletişimin, standartların ve en basit kontrollerin bile ne kadar hayati olduğunu tüm dünyaya acı bir şekilde gösterdi. Bir anlığına düşünün, projedeki yüzlerce dahi mühendis, bilim insanı, teknisyen, hiç kimse bu basit hatayı fark etmedi. Bu olay aynı zamanda bize bilimin ne kadar hassas bir denge üzerine kurulu olduğunu da hatırlatıyor. Uzayın derinliklerinde en küçük bir hesap hatasının bile geri dönüşü yoktur. Mars Climate Orbiter'ın külleri kızıl gezegenin yüzeyine dağılmış olabilir ama bıraktığı ders hala NASA koridorlarında ve dünyanın dört bir yanındaki mühendislik fakültelerinde yankılanıyor. Bazen en büyük felaketler en karmaşık sistemlerden değil, gözden kaçırılan en basit detaylardan doğar. Bu trajikomik hikaye bize her zaman iki kere kontrol etmenin önemini ve varsayımların ne kadar tehlikeli olabileceğini hatırlatıyor.
Bu inanılmaz olayı daha önce duymuş muydunuz? Sizce bu kadar büyük bir projede böyle bir hatanın yapılmış olması nasıl mümkün olabilir? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bilim ve teknoloji dünyasından bu gibi ilginç ve düşündürücü hikayeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.